Değerli konuklar, Ege Üniversitesi Televizyon tarafından hazırlanan Benim Üniversitem programına hoş geldiniz. Yeni bir yıla girmemize sayılı günler kala Cumhuriyetimizin 100. yıl coşkusunu kutladığımız bu çok özel yılda Ege Üniversitesi ailesi olarak öğrenci odaklı çalışmalarımız doğrultusunda öncelikle Türkiye'de 5 yıllık tam akreditasyon almış ilk devlet üniversitesi, bir araştırma üniversitesi, öğrencilerin kariyer gelişimini destekleyen ilk üniversite ve YÖK Üstün Başarı Ödülü alan bir üniversite olmanın gururunu yaşadık. Şimdi sizlerle bu konunun mimarı konuğumuz ve aynı zamanda sıralarında öğrenci olarak oturduğu üniversitesine duyduğu o derin bağı, ülkesine duyduğu o büyük sevgiyle birleştirip öncelikle bölgenin önemli üniversitelerinden biri, sonra Türkiye'nin en iyileri arasına ve şimdi bilimde bir dünya markası haline getiren rektörümüz Profesör Doktor Sayın Necdet Budak konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk Ebru Hocam.
Evet hocam, insan söylerken de çok duygulanıyor.
Evet.
Güzel bir yıl geçirdik başarılarla.
Evet.
Çok kısa zamanda da çok önemli başarılara imza attık sizin liderliğinizde. Ama aynı zamanda vurgu yaptığım gibi sizin için daha da kıymetli, öğrencisi olduğunuz bir üniversitede bu başarılara imza attınız.
Evet. Vallahi şöyle, yani 2023'ü böyle tabii Cumhuriyet'in 100. yılı.
Evet.
Cumhuriyet'in 100. yılında kendi okuduğum üniversitede üniversite rektörü olarak görev yapmış olmak apayrı bir heyecan veriyor.
Evet.
Tabii Cumhuriyet'in 100. yılını daha nice yüzyıllara diyoruz ülke olarak. Cumhuriyet ilelebet var olsun diyoruz, kutluyoruz. Tabii bu sözlü kutlamalar, faaliyetlerin ötesinde bunun da gereğini yapmak gerekiyor. Bunun gereği de çalışmak, üretmek, ülkenin ekonomisine, ülkenin muasır medeniyetler seviyesine çıkması için çaba sarf etmek, herkes kendi görevini, kendi işini en iyi şekilde yapması önemli.
Evet.
Ben de Ege Üniversitesi Rektörü olarak kendi üniversitemin akademik anlamdaki başarıları, öğrencilerimizin eğitim öğretimde kaliteli eğitim almaları, araştırmadaki projelerimizin ülke ekonomisine daha fazla katkıda bulunması, özel sektöre daha fazla katkıda bulunması için gece gündüz demeden senatomuzda, hocalarımızla, öğrencilerimizle tek yürek çalışıyoruz. Tabii 2023'ü Böyle güzel bir 100. yıl olarak anmanın ötesinde tabii 2023'e girer girmez 6 Şubat'ta da Kahramanmaraş merkezli büyük bir deprem yaşadık.
Evet hocam, ben de aslında tam bunu sormak istiyorum.
Evet, evet,
Siz şimdi çok önemli bir vurgu yaptınız.
evet.
Dediniz ki ülkeyi sevmek, aslında bilimi sevmek, aynı zamanda bunu bir sorumluluk bilinciyle de üstlenmek, görev almak. Siz 6 Şubat depremi hepimizi dünyanın en büyük afetlerinden biriydi. Ve siz bu anlamda Ege Üniversitesi'nin önderliğinizde hemen aksiyon alan, acilen senatoyu toplayan ve hem öğrencisine hem bölgedeki vatandaşlarımıza destek veren üniversitelerin başında yer aldı. Siz de bizzat bu sürecin içinde yer aldınız. Neler söylemek istersiniz bu süreçle ilgili?
Evet, yani öncelikle bu Kahramanmaraş depremiyle ilgili içinde öğrencilerimizin de, idari çalışanlarımızın da, akrabalarının da oldu. Birçok vefat oldu. Onlara öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Öğrencilerimizden de vefat edenler oldu. Onlara da ailelerine tekrar tekrar sabır diliyorum. Ülke için büyük bir kabustu. Maddi manevi olarak ülkeyi sarsan yüzyılın felaketi denen bir felaketi ülkemiz yaşadı. Tabii şöyle bir şey var. Hani Türk milleti olarak bizim en önemli şeyimiz bu tür şeylerde, felaketlerde milli birlik ve beraberliğimiz. Biz de Ege Üniversitesi olarak hemen acilen senatoyu topladık ve Cumhurbaşkanımız bir ulusal risk kalkanı planlaması yaptı. Tüm yaklaşık 110 kişi, daha sonra 40'a indi. Orada rektör olarak üniversitemiz adına görev yaptım. Bölgeye gittik. Çevre Şehircilik Bakanlığımızın bakanımız ve bürokratlarıyla beraber ve buradaki üniversitemizde bu alanda çalışan farklı bilim dallarından hocalarımızla bir rapor hazırladık. Onları bakanlığımıza sunduk. Orada komisyon başkanlığı yaptık. Yani geleceğe yönelik olarak ülkemizin bu tür felaketlere hazırlıklı olmak adına yapılması gerekenleri akademik anlamda da destekleyecek şekilde bir yol haritası, bir eylem planı bakanlığa sunduk. Yani inşallah bu tür felaketler bir daha yaşamayız. Tabii bunlar oluyor. Ülkemizde bir deprem ülkesi. Deprem gerçeğini de hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Ama orada da biz Ege Üniversitesi olarak öğrencisiyle, çalışanıyla, devletimizle tam anlamıyla işbirliği içerisinde, kurumlarıyla işbirliği içerisinde bölgeye yardım elini uzatan, akademik bilgi birikimiyle, fiziki anlamda da yardımlarıyla yapılması gerekenleri yapmak adına imkanımız ne varsa elimizden geleni üniversite olarak yaptık.
Tam olarak da hocam o sürecin arkasında öğrencilerimiz uzun bir dönem üniversiteye gelemediler.
Evet.
Siz hep şuna vurgu yaparsınız, öğrencisiz üniversite olmaz der, öğrencinin önemini sıklıkla dile getirirsiniz. Uzun bir süre ayrı kalmak sizi de etkiledi ve sonrasında çok muhteşem bir karşılamayla öğrencilerimizi karşıladınız ve bu aynı zamanda da Cumhuriyetimizin 100.
Evet.
yıl kutlamalarıyla da taçlandı. Bugün kamuda baktığınızda sıralamada 3'te, üniversiteler arasında da ilk sıradayız. Bu coşkulu, çok büyük ve kalabalık bir karşılama töreni oldu. Bu coşku ve bu süreç hakkında, bu sürecin mimarı olarak neler söylemek istersiniz?
Yani şöyle, gerçekten ben bütün öğrencilerimize, öğrenci topluluklarımıza, fakültelere, okullara, enstitülerimize çok çok teşekkür ediyorum. Yani Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı nezdinde sizin de söylediğiniz gibi Cumhuriyet'in 100 yılını en fazla kutlayan aktivite ve kalite içeriği anlamında Ege Art başta olmak üzere Anıtkabir ziyaretimiz, belki tarihe bir not düştük.
Evet. Evet.
Öğrencilerimiz ve hocalarımızla Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtını ziyaret ettik. Not defterine Ege Üniversitesi adına hedeflerimizi, çalışmalarımızdan bahsettik. Tabii bunlar hepsi bayrağımızla, o yer gök kırmızı beyaz yürüyüşlerimizle Cumhuriyete yakışır bir şekilde üniversite olarak, gençlik olarak bir daha da ileri götürmek adına büyük bir heyecanla, coşkuyla, umutla kutladık.
Evet.
Bundan dolayı çok mutluyuz. Bir de kampüsümüzde 100. yıl anısına bir anıt da yaptık.
Evet.
Onun açılışını da yaptık. O da çok güzeldi. Yani bunlarla gurur duyuyoruz. 1200 tane sanatçıyla sanat günlerinin açılışını yaptık.
Evet.
Yani İzmirli sanatseverlere, Türkiye'nin birçok yerinden gelen sanatseverler gezme imkanı oldu.
Muhteşem bir.
Çok sayıda aktivite yaptık ve Türkiye'de üniversite arasında Cumhuriyet etkinliklerini en çok etkinlik sayısı ve kalitesi anlamında kutlayan üniversite olduk. Kamu kurumları arasında da özel sektörde dahil ilk üçteyiz. Bundan dolayı da gururluyuz Ege Üniversitesi olarak. Yani ben bunda bütün bu çalışmalarda katkı sunan hocalarımıza, öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Tabii Anıtkabir ziyareti de Ege Üniversitesi öğrenci ve hocalarınla rektör nezdinde ilk kez ziyarette bulunması da ayrıca bizim için ayrı bir heyecan verici yönüydü. Cumhuriyet ilelebet var olacak. Resepsiyonlarla, sosyal, kültürel, sanatsal, sportif bütün faaliyetlerle bütün bölümlerimiz, fakültelerimiz Bütün akademik birimlerimiz, idari birimlerimiz çok sayıda etkinlik yaptı. Tam bir 100. yıl kutlamasını yapmış olduk Ege Üniversitesi olarak.
Evet, hepimiz buna şahitlik ettik gerçekten. Egeli olmak ruhu Cumhuriyet coşkusuyla birleşince muhteşem bir tablo oluştu. Ben şunu da sormak istiyorum. Aynı zamanda YÖK <laughs> Başkanımız da üniversitemize 2023 yılında iki önemli ziyaret gerçekleştirdi.
Evet.
Siz de çok önemli ve çok özel karşılamalarla kendisini karşıladınız ve Sayın YÖK Başkanımız da buna çok önemli bir vurgu yaptı. Bilimde ve yaptığı çalışmalarla Türkiye'de çok örnek üniversitelerin başında yer aldığını söyledi. Bu ziyaret konusunda neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii Ebru Hocam şöyle bir şey var. Yani biz devlet üniversitesiyiz. Devletin önemli bir köklü üniversitesiyiz. Ama tabii yani üzücü olan bir şey, hani çok da geçmişe dönmek istemiyoruz ama yani YÖK bizim üniversitemizin bağlı olduğu kurum. Hani YÖK Başkanı 27-28 yıl aradan sonra Ege Üniversitesi'ni ziyaret etmesi tarihe bir not olarak düşülüyor. Onun için de YÖK Başkanımız Profesör Doktor Sayın Erol Özvar'a teşekkür ediyorum tekrar. Yani bizi 27-28 yıl aradan sonra son 2 yıl içerisinde 3 kez ziyaret etti ve Ege Üniversitesi'nin iklimi, havası gerçekten onlar da çok mutlu oldular.
3 kez ziyaret etti. Evet.
Buradaki öğrencilerimizle, hocalarımızla bir arada olmaktan. Hatta bir sene öğrencilerimizle futbol maçı bile yaptı YÖK Başkanımız.
Evet.
Bunun için kendisine yani teşekkür ediyoruz. Hani Ege Üniversitesi'ne ayrı bir önem verdi, bir ehemmiyet verdi. Bize çok ciddi bir motivasyon sağladı. Gerçekten YÖK Başkanımızın hani gelmesi, üniversiteyi ziyaret etmesi bizim için her anlamda gurur verici. Çünkü bizim bağlı olduğumuz kurum, biz YÖK'e bağlıyız. Birçok devlet üniversitesi ve vakıf üniversitesi olduğu gibi çok uzun yıllardır yani YÖK Başkanı ziyaret etmemiş bir üniversite.
Evet. Evet.
Hani onlar tabii geçmişte kaldı ama biz araştırma üniversitelerinin toplantısını burada yaptık. Üniversite arası kurul toplantısını yaptık.
Evet.
Yani bu arada üniversite arası kurulda Ziraat, Orman ve Su Ürünleri Fakültelerinin dekanlarının yer aldığı konseyin başkanlığına seçildik.
Evet.
2023 içerisinde onlarla da üniversitemizde toplantılar yaptık. Tabii yani bunlar Ege Üniversitesi devletin kurumlarıyla başta YÖK olmak üzere diğer bakanlık kurumlarıyla entegre olması, devletle tam anlamıyla barışık bir şekilde bu icraatları ortaya koyması Türkiye'de dikkat çekiyor. Hatta uluslararası arenada dikkat çekiyor.
Kesinlikle dikkat çekiyor.
Azerbaycan'la yürüttüğümüz çift diploma programı 2023'te 4 yılını tamamladı.
Evet. Çok örnek bir uygulama.
Bir 4 yıl daha uzattık. Şimdi Özbekistan'la Türkiye'de forum yaptık. Özbekistan'a gittik. Özbekistan-Türkiye Üniversiteler Forumunu Özbekistan'da Semerkant'ta yaptık. Hani bunlar tabii çok dikkat çekiyor. Hepsinde de YÖK Başkanımız yanımızda oldu. Bütün protokollerde, imza törenlerinde. O da bize bu anlamdaki çalışmalarımızdan dolayı teşekkür etti. Yani YÖK'le ve Cumhurbaşkanlığımızla, bakanlıklarla yoğun bir irtibat içerisindeyiz. Devlet üniversitesi olmanın gereği de bu. Bu da bize birçok anlamda alan açıyor. Maddi ve manevi destek sağlıyor. Bunun için de yani biz hani başta Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere YÖK Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Hocam şimdi 2023'ün yine çok özel anlarından birine götürmek istiyorum sizi. YÖK Üstün Başarı Ödülü bizzat size takdim edildi akademik açılışta ve Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden bu ödülü aldınız.
Evet.
Çok özel bir anda, hepimizi çok gururlandıran bir anda. Biraz bunu konuşalım isterim sizle, neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii şöyle bir şey var. Hani 85 milyonluk bir ülke, 208-209 üniversite var. 3 üniversiteye bildiğim kadarıyla üstün başarı ödülü verildi.
Evet.
Birisi de biziz. Şimdi biz öğrenci odaklılıkta Türkiye birincisi olduk.
Evet.
Bir önceki yıl onun ödülünü almıştık.
Evet.
Şimdi 2023'te üstün başarı ödülü aldık. Şimdi bu bizi mesela gerçekten devlet başkanı, devletin başı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından üniversitemiz adına, Ege Üniversitesi'nin adına sembolik olarak benim bu ödülü almam üniversitemiz için gurur verici, onur verici. Sonuçta biz ülke için bilimsel çalışmalarla ülkemizin milli ekonomik hamlesi anlamında katkıda bulunuyoruz. Aldığımız üstün başarı ödülü de zaten milli teknolojilerde yenilik ödülü.
Evet.
Onun için bundan dolayı gurur duyuyoruz. Yani bunu da tarihimizde ilk kez bir Ege Üniversitesi rektörü üstün başarı ödülü alıyor üniversitesi adına. Bundan dolayı ne kadar iftihar etsek, yani bunu da sağlayan hocalarımızın çalışmaları. Ben rektör olarak sembolik olarak ödülü alıyorum. Bu benim şahsıma değil, üniversitemiz adına verilen bir ödül. Tabii makamı da biz temsil ettiğimiz için bize takdim ediliyor. Ben onun için de bütün akademide çalışan hocalarımızın milli teknolojilere sağlamış oldukları katma değerlerden dolayı teşekkür ediyorum ki bu ödülü onların sayesinde alabildiğimiz için.
Bizler de size teşekkür borçluyuz hocam.
Evet.
Bu yarattığınız gerçekten huzur ortamı ve akademik motivasyon da çok kıymetli bu başarıda tabii.
Evet. Yani bizim Yönetici olarak sağladığımız şey, yani Türkiye'nin en huzurlu üniversitesiyiz.
Çok önemli.
Evet. Huzur ortamı, araştırma, geliştirme ekosistemi, çalışacak hocalarımızın maddi manevi sorunlarını ortadan kaldırmak, onlara nezih bir araştırma, bilimsel çalışma yapma ortamı sağlamak.
Çok kıymetli.
Bizim yönetici olarak görevimiz bu. Zaten hani tam akreditasyon ve araştırma üniversitesi olmanın gereği de bu. Biz yönetici olarak bunları yapıyoruz. Onlardan da sağ olsunlar bu başarı hikayeleriyle üniversitemizi üst sıralara taşıyorlar.
Evet.
Evet.
Sayın Hocam, bilime verdiğiniz önemi aslında biraz daha açmak istiyorum. Çok önemli bir Teknofest paydaşlığımız var.
Evet.
Teknofest'e siz bizzat çok önem veriyorsunuz. Gençlerle, öğretim üyeleriyle o hazırlık sürecinin bizzat içindesiniz. Ben katılmış biri olarak söylüyorum. Gençlerle de tüm süreçte de o coşkuyla da orada bulunuyorsunuz. Sayın Selçuk Bayraktar da üniversitemizi ziyaret etti. Aynı zamanda Fahri Doktora unvanı kendisine takdim edildi ve kendisi de üniversitemizin <coughs> başarılarından ve bilime verdiği bu önemden bahsetti. Bu ziyareti ve Teknofest sürecini biraz sizden dinlemek isteriz.
Evet, şimdi tabii yeni bir jenerasyon, gençlik Teknofest'e çok büyük ilgi duyuyor. Teknofest'in mimarı da Türkiye'de hani Selçuk Bayraktar.
Evet.
O da genç jenerasyonla yakın irtibat içerisinde. Tabii onun gelmesi bizim üniversite gençliği açısından da büyük bir heyecan oluşturdu.
Evet.
Biz de Türkiye'de bildiğim kadarıyla kendi üniversitesinden sonra
Evet, ikinciyiz.
ilk kez bir fahri doktora aldı.
Evet.
Tabii Türkiye'nin terörle mücadele başta olmak üzere savunma sanayindeki en büyük atılımları bu insansız hava araçları konusundaki yeni projeler. Onları ülkemizin güvenliği açısından da birçok anlamda ciddi bir başarı hikayesi yazdı Bayraktar grubu. O bakımdan da onlar da bilime özel önem veriyorlar.
Evet.
Ve üniversite gençliğiyle sık sık bir araya gelmeye çalışıyorlar. Teknofestler başta olmak üzere. Biz Ege Üniversitesi'nde bu Teknofest kültürünü yeni oluşturduk aslında. İlk kez hani bir Samsun'a gittik.
Evet.
Orada bir grup vardı. Sonra İstanbul, işte Ankara ve İzmir.
İzmir'de.
Şimdi bu sene Adana'da yapılacak.
Adana'ya hazırlanıyoruz.
Şimdi onun için de öğrencilerimize bir Teknofest grubu oluşturduk. Onları bir atölye evi de, hangarda bu Ocak ayında da onlara hizmetine sunuyoruz.
Evet, aslında güzel sürprizler var.
Yani öğrencilerimiz ödül alanlar var, alamayanlar var ama hiç önemli değil. Alan da almayan da bizim için onların o iklimi solumaları, o ortamı görmeleri, farklı gençlerin yaptıklarını görmeleri, özel sektörün neler yaptığını görmeleri, özel sektörle irtibat içerisinde, devlet kurumlarıyla irtibat içerisinde olmaları Teknofest anlamında çok ciddi katkı sağlıyor. Bunlardan bir işbirliği de yaptık TUSAŞ'la.
Bu da önemli. Özellikle TUSAŞ ileri kaplamalar, ince filmler ve yüzey araştırmalar laboratuvarında savunma sanayi içerikli Ege Üniversitesi'nde bir ofisini açtık. Onlar da önümüzdeki 2024 Mayıs'ta büyük bir kendi içimizde bir proje festivali yapmak istiyoruz. Ege Üniversitesi'nin kuruluş yıl dönümü nedeniyle 20 Mayıs'ta.
Evet.
Tabii buradaki öğrencilerin Ar-Ge yeteneklerini dikkate alarak AROM diye öğrenci Ar-Ge odaklı bir öğrenci merkezi kurduk.
Evet.
Orada da öğrencilerimiz yıl içerisinde kendi danışman hocaları başta olmak üzere bizim Bilim Teknoloji Merkezi'nde yönlendirmesiyle Teknofestler başta olmak üzere TÜBİTAK 2209 A ve B projelerine başvuruyorlar ki bu sene TÜBİTAK'ta öğrencilerimiz Türkiye birincisi oldu 2023'te.
Evet.
Bu da Cumhuriyet'in 100. yılı vesilesiyle çok yakıştı.
Çok yakıştı. Evet. Evet.
Şimdi 2024'te de aslında bugün de biz yıllık değerlendirme toplantısı yaptık tüm akademiyle. 2024'ü de buradan da söylemiş olayım.
Evet.
Ege Üniversitesi Televizyonu aracılığıyla, sizlerin aracılığıyla bütün akademiden ve öğrencilerimizden Ege Üniversitesi'nin 2024 vefa yılı ilan ediyoruz. Evet. Bu vefa yılında da istediğimiz, aslında temenni ettiğimiz senato üyelerimiz başta olmak üzere tüm akademiden citation yayın yapmak, proje yapmak, kim ne katkıda bulunabiliyorsa daha fazla katkıda bulunması için 2024'ü de vefa yılı ilan ettik.
Evet.
Akademik başarıyı pekiştirmek, daha da ileriye götürmek adına.
Bence bunun çok içini dolduran başarıları da yine bu ekranda konuşuyor olacağız. Bunun heyecanını şimdiden yaşıyorum ben.
Evet.
Hocam şunu da devam etmek istiyorum. Şimdi Ege Üniversitesi 2023 yılı içerisinde önemli bir çekim merkezi haline geldi. Çok değerli isimleri ağırladı. Akademik açılış yılında Turkcell'in CEO'sunu Sayın Doktor Ali Takoç'u ağırladık. Sonrasında TÜBİTAK Başkanımız üniversitemizi ziyaret etti ve biz az önce bahsettiğiniz ödül alan öğrencilerimize ödüllerini takdim ettiler. Bunlar çok kıymetli ziyaretlerdi. Biraz bunları da konuşalım istiyorum sizinle. Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi şöyle, tabii yani Turkcell'in CEO'su aslında Cumhurbaşkanlığı Dijital Ofis, Dönüşüm Ofisi Başkanıydı aynı zamanda.
Dönüşüm ofisi, evet. Evet.
O hafta yani bize geldiği gün ikinci, üçüncü günüydü CEO olduğunun günü.
Evet. Evet.
Biz daha önce planlamıştık. Tabii biz mesela şimdi bu dijital dönüşüm anlamında dijital üniversite olmak adına önemli bir altyapı oluşturduk. Bu altyapı sayesinde de Avrupa Birliği ile Türkiye arasında dijital üniversite platformunun 8 kurucusundan birisi olduk. Ama Taha Bey'in gelmesinin bize önemli bir nedeni vardı aslında. O da şuydu.
4 tane siber güvenlik okulu kuruldu üniversitelerde.
Evet.
Birisi de Ege Üniversitesi. 2 yıllık ama yüksek puanla geldi öğrenciler.
Evet.
Çünkü iş bulma imkanları %100. O bakımdan da siber güvenlik okulunu kurduk. Onlar eğitime başladılar. Tabii bu arada da biz yeni, yani bu 2023 içerisinde son bir ay içerisinde de yapay zeka mühendisliği bölümünü de mühendislik fakültesine kuruyoruz. O da önümüzdeki sonbaharda eğitime başlayacak. Aslında Taha Bey'in gelişi dijitalleşme adına üniversitemiz açısından da ülkemiz açısından da işte siber güvenlik, yapay zeka gibi konular açısından üniversitemiz bu konulara yeni okullar, yeni bölümler açarak tam anlamıyla adım attı.
Evet.
Yapay zeka da hani belli üniversitelerde olacak. Birisi de Ege Üniversitesi olacak. Öğrencilerin zaten dijitalleşmeye inanılmaz ilgisi var. Ben bu okullarında, bu bölümlerinde, bu arada tabii İletişim Fakültesi'nde de yeni medya iletişimi diye bir bölüm açıyoruz. O da bu dijitalleşen dünyada medya açısından önemli. Ama bunlar hepsi dijitalleşme ile ilgili öğretim teknolojileri koordinatörlüğümüz yine dijital eğitim öğretim materyalleri anlamında ciddi bir Cumhurbaşkanlığı projesi o da. Taha Koç da aslında bu dijitalleşme ile ilgili bize bir vizyon sunumu da yaptı. Hem dünyada hem de Türkiye'de olup bitenlerle ilgili. Biraz da bu sene hani Selçuk Bayraktar, Taha Koç gibi biraz daha genç jenerasyon ve öğrencilerin rol model olarak gördükleri genç jenerasyonu üniversitemizde ağırladık.
Evet.
Genelde üniversitelerde tabii ki onlara da çok ihtiyaç var. Belli tecrübede, belli yaş grubunda kıdemli hocalarla dersler, akademik açılışlar vesaire yapılıyordu. Biz 2023'te Cumhuriyet'in 100. yılı nedeniyle genç liderlerle, genç CEO'larla akademik yılı hem açtık hem de bu dijital dönüşüme yönelik de 2023'te yeni bir sayfa açmış olduk.
Evet.
Evet.
Sevgili hocam, şimdi yılı kapatmamıza çok az zaman kaldı.
Evet.
Yeni bir yılın heyecanını yaşıyoruz. Ama Ege Üniversitesi sizin önderliğinizde çok kısa bir zamanda çok büyük bir değişim ve dönüşüm yaşadığı bir süreç geçiriyor. Şimdi biz tabii sizin de her yayın yaptığımızda üniversitemizin yeni başarılarından bahsediyoruz ki bunlar dünya çapında başarılar. Şimdi şunu merak ediyoruz ben ve izleyenler. 2024 yılı hedefleriniz nelerdir? Bize neler söylemek istersiniz? Ege Üniversitesi ailesi neler bekler? Bir de son olarak da tabii ki Ege Üniversitesi ailenize yeni yıl mesajınızı almak isterim efendim.
Evet. Valla yaşam çok güzel.
Evet. <laughs>
Hayat güzel, sağlık, huzur diliyoruz. Bütün Ege Üniversitesi ailesi mensuplarının yeni yılını kutluyorum. Öğrencilerimizin yeni yılını kutluyorum. Akademik çalışanlarımızın, idari çalışanlarımızın yeni yılını öncelikle kutluyorum.
Yani çok güzel bir ülkedeyiz, çok şanslıyız, çok güzel bir şehirdeyiz, İzmir'deyiz.
Kesinlikle.
Çok güzel bir üniversitedeyiz. Bizim her türlü imkanımız var. Bizim istediğimiz hani Ege Üniversitesi'nden kaliteli mezunlar yetiştirip ülke ekonomisine, özel sektörde, kamuda güzel katkılar sunacak, ülkemizin daha iyi ileriye gitmesi için katkı sunacak kaliteli mezunlar, öğrencilerimizi yetiştirmek. Eğitim öğretimde kaliteden ödün vermeden 2024'ü sürdürmek istiyoruz. Çünkü şu ana kadar elde ettiğimiz edinimlerin başında Ege Üniversitesi tam akredite bir devlet üniversitesi. Yani akredite değil sadece, böyle kullanıyorlar.
Kesinlikle.
Doğru değil.
Evet.
Biz tam akredite.
Tam akredite. Bu çok önemli.
Yani bu önemli bir şey. Arada fark var. Yani biz tam akrediteyiz. Bu kaliteden ödün vermeden kalite çalışmalarımızı sürdürmek, bunu daha da perçinlemek ve bu anlamda da bir kalite belgesi almak istiyoruz 2024 yılı içerisinde. Tüm akademik idari işleyiş ve tam akreditasyon da içerisinde yer aldı. Bir ISO 9001 belgesini üniversitemize kazandırmak istiyoruz. Ama tabii Ege Üniversitesi'nin 2024 yılı içerisinde araştırma üniversitesi olmayı da sürdürmek, öğrenci odaklılık zaten olmazsa olmazımız, öğrencilerle yakın takip içerisindeyiz.
Olmazımız.
Tabii bizim Ege Üniversitesi olarak Türkiye'nin en büyük üniversite hastanesine sahibiz. Üniversite hastanemizde kliniklerin hemen hemen hepsini yeniledik. Eksik olanları da yenilemek istiyoruz. Buradan da Cumhurbaşkanımıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Hastanemizin vadesi geçmiş bir borcu bulunmamakta ve bu da bizim bilimsel araştırmalarımıza dolaylı olarak güçlü olmamız anlamında ciddi katkı sunuyor. Ve de 2024 yılında biz Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi hastanemizi yenilenmesi için şu anda yaklaşık 2.4 katrilyon para bütçeden ayrıldı. Hastanemizin ihalesini yapmak istiyoruz ve yeni bir hastane olduğu yerde yerinden sıfırdan yapımı söz konusu. 2024'te böyle bir müjdeli haberimiz var ama bu arada öğrencilerimize proje evi, engellilere yönelik kaldırım, merkezi derslikler, kampüs güneş enerjisi projesi, merkezi ameliyathanemizin açılışını yapacağız kısmetse.
Evet.
Bu gibi yenilikler var ama bizim için en önemli konu akademi, eğitim, öğretimde kalite ve öğrenci odaklılık, öğrenciler merkezimizde.
Evet.
Ben 2024'ün 2023 Cumhuriyet'in 100. yılını Böyle tam akredite araştırma üniversitesi öğrenci odaklı girdik. Bunu sürdürmek, üzerine de bunu sürdürülebilir kılmak, kurumsal bir kültür haline getirmek, kaliteden ödün vermeden ama yeni yılda da bu bahsettiğim projeler başta olmak üzere üniversitemizin uluslararası arenada da açılımları söz konusu. Bunu YÖK Başkanımızla birlikte yürütüyoruz. YÖK Başkanımızın desteğiyle ben 2024'ün çok daha güzel bir yıl olacağını düşünüyorum.
Evet.
Bütün öğrencilerimize de, çalışanlarımıza da, bütün ülkemize de, bütün insanlığa da mutlu bir yıl diliyorum. Mutlu olmaya çalışsınlar, mutlu olsunlar.
Evet.
Herkes iyi olsun. Benim bütün temennim insanlık iyi olsun, ülkemiz iyi olsun. Bu 2023'ün başında yaşadığımız gibi depremlerden Allah ülkemizi korusun diyorum. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Hepimiz de sayın izleyenler de şu an heyecanlanmışlardır. Sevgili izleyenler, siz de benimle bir fark etmişsinizdir. Daha konuşacağımız çok başarılar bizi bekler. Rektör hocamın satır başlarından bunu anlıyorum. 100 yıllık Cumhuriyet'in 68 yılına tanıklık etmiş bilimin, kültürün, sanatın ev sahibi Ege Üniversitesi'nde daha nice başarıları kutlayacağımız nice yıllara, mutlu yıllar efendim. Görüşmek üzere.